APO'yu delirten neydi? Abdullah Öcalan, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Ömerli köyünde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Şanlıurfa'da tamamladı. Ardından Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde eğitimine devam etti. Üniversite yıllarında sosyalist düşüncelerle tanıştı ve Marksist-Leninist ideolojiyi benimsedi. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türkiye'de siyasi karışıklıkların ve çatışmaların yoğun olduğu bir dönemde Kürt milliyetçiliği ve bağımsızlık mücadelesi fikriyle hareket eden gençlik hareketlerinin içinde yer aldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında P K K, Kürdistan İşçi Partisi adlı örgütü kurdu. Örgüt, Kürtlerin haklarını savunma ve bağımsız bir Kürt devleti kurma amacı güdüyordu. bin dokuz yüz seksen dört yılında P K K, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı silahlı mücadele başlattı. Bu süreçte örgüt güvenlik güçleriyle çatışmalara girdi, sivillere yönelik saldırılar düzenledi ve birçok insanın ölümüne yol açtı.
İşin bir başka yönü daha var ama. O da e, yaptığınız eylemlerin içinde öyle
P K K'nın faaliyetleri hem Türkiye
yaptığınız